Ehli küşefa, ehli keşiften Allah dostlarından birine biri gelmiş. Demiş ki efendim ben nefsimi ezmek istiyorum. Aynur Doğan, nefsimi ezmek istiyorum. Üstüne gitmek istiyorum. Ben nefsimin kibrini yenmek istiyorum. Ne yapayım? Bana bir metot söyler misiniz demiş. Güzel bir teklif değil mi yönetmenim? Ne güzel sormuş. Demiş ki ben demiş nefsimi yenmek, ezmek istiyorum demiş. Ben nefsimin üstüne gitmek istiyorum. Bu beni yerlere efendim yatıran, beni azdıran bu nefsimi terbiye etmek istiyorum demiş. Allah dostuna sormuş. O da cevap vermiş. Evladım, omuzuna bir heybe tak. İçini cevizle doldur. Hani var ya, derviş heybesi. Evet, omuzuna bir heybe tak, içini cevizle doldur. Sokağa çık. Sokağa çık. Gördüğün her çocuğa eğil. Yavrucuğum, bana iki tokat atar mısın? Çocuk sana iki tokat atsın, üç ceviz ver. Çarşıyı böyle gez demiş. <laughs> Allah de. Ne kadar zor bir imtihan. Allah'ım ya Rabbim. Düşünebiliyor musun? İbrahim Hatipoğlu Esenler'de çıkmış, omuzunda heybe, heybe ceviz dolu, çocuklara diyor ki bana iki tokat atar mısın? Çocuk iki tokat atıyor, üç tane ceviz. İki tokat atana üç tane ceviz. Adama bak, deli derler değil mi? Ya. Fesubhanallah demiş. Ben nefsimi ezmek istiyorum dedim. Siz bana neyi teklif ediyorsunuz demiş. Mübarek de dönmüş demiş ki evladım bu kadarını yapmayınca nefsi ezemezsin. Hatırlayın Bursa'yı. Gelin şimdi. Bursa'da bir kadı var. Kadı. Kadı Mahmut Hüdayi. Kadı. Ve Bursa kadısı alengirli bir adam. Öyle astı astı kesti kestik fetva veriyor. Tabii yanlışa hiç tahammülü yok. Eziyor geçiyor. Ya emniyet müdürü düşün mesela değil mi? Evet. Suçların hep peşinde. Nefes aldırmıyor. Büyük bir keramet ortaya çıkıyor ve sufi olmaya karar veriyor. Aziz Mahmud Hüdayi olacak. Dikkat edin şimdi. Kadı Mahmud tekkeye gidiyor. Üftade Hazretlerine diyor ki ben müridiniz olmak istiyorum. Hem kadılık yapacak hem mürid olacak. <laughs> Yemezler. <laughs> Ya. Tabii evladım diyor. Bizim diyor müridimiz olmanın bir takım şartları var diyor. Tabii çok uzun bir menkıbe bu ama ortasından başladım. Müridimiz olmanın bazı şartları var diyor. Senden istediklerimiz var. Bunları yapacaksın diyor.
Tabii efendim diyor, yaparım diyor. Kadı. Kadı ne demek biliyor musunuz? Garnizon kumandanı, hakim, kaymakam, evet ve belediye başkanı. Bütün yetkiler onda toplanıyor. Bu kadar. Pekala evladım diyor. Madem öyle diyor, hazırız diyor. Allah de, Allah razı olsun. Sana diyor bir sınav veriyorum. Boynuna ciğer satan adamlar eskiden yoğurtçu derdi, hatırlar mısınız? Siz hatırlarsınız. Benim çocukluğumda vardı mesela. Bir amca gelirdi, tıngıl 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 tıngıl, yoğurtçu. İki tarafında böyle efendim bir odun diyelim asa, iki tarafı çengelli karavanalar var, üçer tane. Mahallede yoğurt satardı. Galeteci vardı mesela. Galete satardı mahallelerde. Balıkçı gibi. Neyse, ciğerci de varmış öyle. Yani Türk kültüründe biliyorsunuz can ciğer kuzu sarması var ya. Evet, pilavlı milavlı yapılır ciğer. Efendim diyor ki evladım madem öyle diyor ciğer satacaksın diyor. Omuzuna bir tane efendim o asa güzel planyadan çıkmış. Oraya ciğerleri asacaksın, ciğer satacaksın diyor. Ya kadı, kadı, kadı. Bursa kadısı ciğer satacak. Allah Allah. Biraz ağır bir sınav değil mi? <laughs> Ağır sınav. Mübarek tabii sufi olmak istiyor gerçekten. Satarım efendim diyor. Bugünkü Bursa'nın Çekirge semti o günlerde çok tenha. Bu kadar oturan sakin yok. Çok tenha. Ciğerleri alıyor. Kimseye gözükmeden kılık değiştiriyor. Gidiyor Çekirge'de satıyor, geliyor. Geliyor huzura oturuyor. Sattım efendim diyor. Ciğerleri sattım efendim diyor. Sattım. Mübarek diyor nerede sattın oğlum? Çekirge'de sattım. Nasıl sattın? Diyor kılık kıyafet değiştirdim diyor. Beni tanımadılar diyor. Sarığımı çıkardım, kaftanımı çıkardım. Yani üniforma çıkardım, sattım diyor. Ha, olmaz öyle diyor. Nerede satacağım peki? Diyor üniformanla, yani kadı elbisenle Ulu Cami'nin önünde satacaksın diyor. Herkesin tanıdığı yerde. Ya. Sabah geliyor, başlıyor bağırmaya. Ciğerci, ciğerci, taze ciğerlerim var, ciğerci. Allah Allah, ulan bu bizim kadı değil mi diyorlar ya. Evet, o kadı ciğer satıyor. Hemen tutanak tutuyorlar. İstanbul'a padişahlığa yazıyorlar. Diyorlar efendim Bursa'ya gönderdiğiniz kadının maaşı yetmiyor herhalde. Gündüz ciğer satıyor. Kadıyı hemen görevden alıyorlar.
Kadı geliyor dergaha. Efendim diyor, beni görevden aldılar. Kadılığım bitti. Hah oğlum diyor. Şöhretin bitti, kibrin bitti. Ve Ulu Cami'nin bahçesinde ya kadı kıyafetiyle, fors makam kıyafetiyle ciğer sattın. Nefsin ezildi. Şimdi artık sana yüklenebiliriz diyor ve nefse yükleniyor. Birkaç yıl ne kadar geçti Allah bilir. Efendim mübareğe yakın hizmet görevlisi oluyor. Kadı Mahmud. Kadı Mahmud daha. Herkes aşağı gel Kadı Mahmud, yukarı git Kadı Mahmud. Üftade Hazretlerine bir gün Bursa'ya gelin, gezdireyim sizi. Mübarek tekkesi hala hayatta, ayakta. Efendim ben o tekkede elhamdülillah bulundum, sohbet ettim. Çok güzeldir. Böyle maneviyatı koklarsınız. Üst kat Hane-i Saadet 10 basamakla iniliyor. 10-12 basamakla dubleks bir ev düşünün. Alt katta mübareğin işte abdest aldığı bugünkü sayvant yani köy evlerinde alt katta hizmet yapılır, üst katta yatılır. Öyle düşünün. Mübarek diyor ki Bursa sert, soğuk, Uludağ. Zaten Bursa'nın yamacında mübareğin şeyde çok yukarıda böyle tekkesi. Her sabah Kadı Mahmud su hazırlıyor, abdest suyu. Ilıştırıyor ateşte, kaynattığı suyla soğuk su, sıcak su ılıştırıyor. Ilık suyla abdest alıyor mübarek. Yaşlı ya Üftade Hazretleri. Bir sabah bir uyanıyor Kadı Mahmud. Oo, eyvah uyumuş, dalmış. Ve mübareğin ayak sesleri geliyor. Ayak sesleri merdivenden aşağı iniyor. Suyun hazırlanmış olması lazım. Suyun hazırlanmış olması lazım. Ya eyvah diyor, ben ne yapacağım şimdi diyor. O su testisini göğsüne alıyor. Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Bakın hocam. Kettle, 2 litrelik bir kettle'da su kaç dakikada kaynar? Yönetmenim 2 litrelik. Kaç dakikada kaynar? 8-10 dakika. Hocam koyun 2 litrelik bir kettle'ı, basın düğmesine. O fokur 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 yapacağız zaman hani hemen kettle kaynamıyor. En az 5 dakika. Daha fazla. 2 litrelik daha fazla. Bu 5 litrelik bir damacı şeyden bahsediyorum size. Testiden bahsediyorum. 10 basamaklı bir merdivenden bir insan kaç dakikada iner? 1, 2, 3, 4, 20 saniye. Mübarek göğsünde ayak seslerini duyuyor. Ben şimdi ne yapacağım ya Rabbi, ben şimdi ne yapacağım diyor. Mübarek de kolları sıvamış. Kim? Üftade Hazretleri böyle geliyor. Kolları sıvamış. Hadi oğul diyor. Dök suyumuzu, abdestimizi alalım.
Kadı Mahmud ibriği deviriyor. Testiyi deviriyor, mübarek ellerini çekiyor. Hor diye yere kaynar su böyle. Yani 20 saniye hocam. Bir dakika bile değil. Yerden böyle suyun alevi dumanı çıkıyor. Üftade Hazretleri başını çeviriyor. Azizim diyor. Azizim. Biz sana suyu odun ateşiyle pişir dedik. Gönül ateşiyle değil. Biz sana suyu odun ateşiyle pişir, kaynat dedik. Gönül ateşiyle değil diyor. 20 saniye. Bir dakikada 5 kiloluk su testisi mübareğin göğsünde kaynıyor. O gün makam alıyor. Aziz Mahmud Hüdayi oldu. Ben denedim birkaç kere. Benim göğsüme koyduğum su daha da soğuyor. Kalp soğuk olunca fayda vermiyor yani. O yüzden kalp rahatsız diyenler, gönlüm yola gelmiyor diyenler, isteklerimi durduramıyorum diyenler, nefsime yüklenmek istiyorum diyenler, kalbimdeki kibri kırmak istiyorum diyenler Üftade Hazretlerine gidecekler. Üftade Hazretleri vefat etti, türbesi var. Üftade Hazretleri vefat eder ama üftadeler hayattadırlar. Bir mürşidi kamili bulacaksın, o mürşidi kamilin terbiyesinde yol alacaksın. İşte nefsi kırmanın yolu budur.